İster yüzümü güldür, istersen ağlat beni. Bir gecenin koynundan ah, bin geceye at beni. Kaç kere yemin ettim, kaç gönüle de girdim. Sensiz yapamıyorum. Ah, bak yine geri geldim. Kaç kere yemin ettim, ah, kaç gönüle de girdim. Sensiz yapamıyorum. Ah, bak yine geri döndüm. Çok teşekkürler, sağ olun.
Abicim sesine yüreğine sağlık. Sağ olsun. Allah razı olsun.